Kendini olanın kendiliğindenliği içine bırakabilecek anlayışa gelene kadar insan sıkıntıdadır. Bırakmak, bırakabilmek, gevşeyiş ve rahatlayıştır. Örneğin, çocuk kendisini ailesine bırakmış olarak yaşar ve rahattır. Sorumluluk duymaz, düşünmez, çözümler aramaz ve hiçbir durumu umursamaz. Yaşam, oyun, eğlence ve keşfetmektir onun için. Ciddiye almaz yaşamı. Bu sebepten Hz. İsa çocuklar gibi olabilirseniz varoluşa uyumlanmışsınız demez de Tanrı'nın krallığına girebilirsiniz der. Çocuğun bu huzurlu yaşamına sebep ailesine güvenmesidir. Ve sevildiğini, kollanıp gözetildiğini biliyor olmasıdır. Onun yaşamındaki üst otorite tüm ihtiyaçlarını kendisinin düşünüp kaygılanmasına hiç gerek kalmadan ona sunmakta ve o hepsinden özgür yaşamaktadır. Mutlu çocukluk budur. Ve bu ortam onun için en mükemmel gelişme ve keşif ortamıdır. Böyle bir ortamdan yoksun kalmış çocukta gelişim bozukluğu, eksiklikler ve mutsuzluk vardır. İnsan büyüdüğünde anne baba ya ölmüştür ya da artık onun için her şeyi yürüten bir üst otorite olmaktan çıkmıştır. Ama insan büyüse de aynen çocukluğunda olduğu gibi daima güveneceği, dayanacağı, kendini bırakacağı bir üst otoritenin ihtiyacını, özlemini çeker. İnsan varoluş tarafından korunup kollandığını fark edene kadar sıkıntıdadır. Bu fark ediş, yani kader farkındalığı diyelim ona, bir sıçrama, bir farkındalık sıçraması ile ona huzur, özgürlük ve güven getirebilmiş olsa bile bir ikinci fark edişe, yapan olmadığını fark edene kadar yaşamdan beklediği tatmini alamayacaktır.
Çünkü ancak henüz o zaman yaşamaktadır. Ne zaman? Yapan olmadığını fark ettiği zaman. İnsanın beklediği huzurun ve tatminin, yaşamın ne olduğunu, varlığının hakikatini fark edip yaşayabilmesi, farkındalığına gelebilmesi mümkün olacaktır. Nihai farkındalık kendini bil olmuştur bu sebepten. Yani bilgeliğin formülü kendini bil. Nedir kendini bil? Kendin, şimdi orada tabii biz hani kendin budur diyoruz ama o ifade zaten eski Yunanca, orada kimliğini bil. Soyut olan, her şey olan hakikatini bil anlamındadır o.